Evet, birinci tema sonu değerlendirme çalışmalarına bakacağız. Bir metnimiz var. Önce metnimizi bir okuyalım.
Yetenek kavukta. Bir gün bir adam elinde mektup hocaya "Hocam şu mektubu bana bir okusana" demiş. Mektubu alan hoca mektuba şöyle bir bakmış. Mektup baştan sona Arapça. Evirip çevirmiş mektubu, bir türlü çözememiş. Adama demiş ki: "Başkasına okut bunu sen." Adam şaşırıp hocaya nedenini sormuş. Hoca "Türkçe değil bu mektup, okuyamam" diye yanıt vermiş. Adam hocanın okumasını yok zannedip "Ayıp hoca, ayıp" demiş. "Benden utanmıyorsan kavuldan utan." Hoca kavuğu çıkartıp uzatmış. Sonra "Madem ki iş kavuktadır, haydi git de şunu kendin oku bakalım mektubunu" demiş.
Peki o zaman,
İstenmiştir. Adam Adem diyorum ya. Adam hocadan mektubu okumasını istemiş.
evet. Evet. Ya adam geliyor hocaya diyor ki bu benim elimde bir mektup var, bunu okur musun? Tamam, bunu istiyor. Peki geçelim ikinci soruya.
Hoca mektubu neden okuyamamış?
Hı.
E, çünkü yani okuyacağı şey Arapçaymış. Yani e,
Evet, mektup tabii mektup Arapça olduğu için okuyamamış. Geçelim üçüncü soru.
bu fıkradan hocanın hangi kişilik özelliği çıkarılabilir?
Hı hı.
Yani e, e,
Yani hoca hemen burada ne yapmış? Al bakayım demiş, madem burada keramet ya da işte bir yetenek kavukta. Al o zaman sen tak kendin oku. Burada bir hazır cevaplık var. Hemen bir nüktedanlık var. Yani şakacılık. Hem pratik zeka var. Hem e, buradaki şimdi hoca al bunu tak dediği anda hemen pratik zeka devreye giriyor ve aslında kerametin orada kavukta olmadığını gösteriyor. Bunu yine söyleyebiliriz. Pekala. Hangi kişilik özelliği çıkarabilir? Hazır cevaplık desek yeterli aslında da. Evet, şimdi dörde bir bakalım.
Bu cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kına gecesi kültürümüzün önemli bir unsurudur. Düğünlerde gelenek ve görenekler önemsenir. Sipsi kursunda çok başarılı bir öğrenciymiş. Bu yaz halk oyunları kursundan sertifika almış.
Hı.
Ee, Şimdi bakalım.
Şimdi.
Yönelme hal 2 kullanılmıştır. Yönelme A2 A ve E. Bir bakıyorum. Önemli unsuru. Sinir. Ee, yani
Evet, söylenemezi bulacağız.
olabilir.
Peki diğer şıkları da görelim. Burada söylenemezi bulacağız. Diğer şıkları da görelim. Mesela bulunma hali 2 neydi? Bulunma hali 2.
Da, D, Ta, T.
Evet, kısacası da D desek yeterli. Tabii bunu da söyleyebiliriz. Var mı? Da, D, ta, T.
Bakıyorum.
Parçada herhangi bir sözcükte olabilir. Bu cümlelerin her birinde olabilir mesela.
Evet. Kursun da. Da var.
Ha, güzel. Güzel. Daha var. Güzel. Ona şöyle diyelim. B dedim mesela orada bulunma hali 2 var anlamında. Peki var. Güzel. O zaman B söylenebilir.
Evet. B olabilir.
Peki çoğul eki neydi?
Çoğul eki yani ikiden daha fazla. İki ve ikiden daha fazla olan şeyleri.
Ne eki getirirsen mesela çoğul eki yapmış olurum.
Lerlar.
Ha, lerler var mı?
Görenekler mesela
Var mı?
var.
Evet. Hangi şeyde var? Görenekler sözcüğünde var.
Evet.
Onu gördüm. Ee, oyunları derken var.
O,
O zaman düğünlerde derken var. Hatta şunları maviyle göstereyim de ayrışsın. Şunlarda ne var? Çoğul eki vardır diyeceğiz. Peki çoğul eki vardır diyeceğiz. Oyunları. O zaman şöyle doğru diyelim. Bu da doğru. Peki. Çoğul eki var. Ayrılma hali eki neydi?
şey dan, den, tan, ten.
Güzel. Dan, den, tanten. Var mı? O var mı? Dan, den, tanten var mı? Parçada.
E, kursundan. Evet var.
Heh, bu var. Kursundan. Peki. O zaman bu da var. Bizim burada yönelme yok.
Yönelme yok. A.
Yönelme yok. A dedik. Güzel.
Zaten ilk başta cümleye baktığımda görememem enteresan.
Evet evet. Yok zaten. Tabii A da çıktı.
A da çıktı diyelim.
Hocam ilk cümleye baktığımızda yani olamadığında işte yapı olmadığında böyle yani diğer cümlelerde sanki herhalde yapamayacakmışın gibi geliyor soruyu.
Hı hı.
<laughs>
Yok, yapılabilir, yapılabilir. Tabii şöyle mesela bunu görmedim ama hani diğerleri de yoktur vesaire demeyelim. Sorunun tamamını az önce yaptığımız gibi sistemli olarak ilerleyelim. Hani var burada deyip geçmeyelim, bu deyip geçmeyelim. İyi dikkat edelim, bakalım. Detaylı düşünelim ki sorumuz doğru olsun. Bak burada zaten tartışılsa bir dakika, 1,5 dakikada soruyu çözeriz. Hiç önemli değil. Şimdi burada bazı söz şeyler verilmiş. Sözcükler verilmiş de bunları ne yapacağız? Ha, ek mi getireceğiz? Peki örnekteki gibi doldurunuz diyor. O zaman masal, masalı, masala, masalda, masaldan. Tamam, bunları eklemişler.
Ha, ben yapayım.
Ee, belir ha, yap.
E, köy.
Hı,
Köy I, ve U, Ü ekleyelim. Köyü, köyü olabilir.
hı, hı.
E, yönelme A, E'de köye, Y, E.
Devam. Evet.
Bulma da, D, Ta, T, D. E, köy D.
Hı.
Köyde olabilir. Ayrılmada ise köyden olabilir.
Evet. Şöyden olacak. Tamam. Devam edelim hemen.
Yol, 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 yolu, yol, yolu, yolu, u, yolu.
Evet. Yolu olacak. Tamam.
Yönelmede yola,
Yola. Evet.
e, yolda,
Yolda. Evet. Hı.
yoldan, yoldan.
Yoldan. Evet. Tamam. Güzel. Devam.
Çanta, hmm, bakıyorum bir nasıl yapalım. Çanta, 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 çanta.
Hangi eki getireceğiz?
Bulamadım ya.
Yok, belirtme hali eki hangisiydi?
Ya ya I, I, U, Ü'yü bir yapacağız ama yapamadım.
Tamam, yapalım. O zaman sözcüğü yazalım. Çanta, Peki biz çanta ı mı diyoruz?
Çanta hayır.
Nasıl düzelteceğiz o zaman? Çanta ı diyemedik. Araya bir şey gelmesi lazım.
Çanta iyi de olmaz. Çanta
Sözcüğümüz kalın bir kere. Yani kalın ünlülerden oluşuyor. Çanta ı değil de çanta yı diyelim. Heh,
iyi. Hmm.
tabii çanta abi çantayı. Yani mesela köyde de köy köy ü mesela orada bir ses geldi, kurtulduk. Ondan bir şey, sıkıntı olmadı ama şimdi sözcüğümüz ünsüzle bitti diye arada başka bir şeye gerek kalmadı. Ama ünlüyle biten sözcüğe de gelebilir. O zaman kaynaştırma gerekiyor mesela. Yaşasın harfleri gerekiyor. O zaman çanta ı yazdın, araya da kaynaştırmayı getir. Gerek olursa. Şimdi devam edelim.
Ee, yönelmede A, E yine olmuyor ki ya. Çanta.
Tamam. Çanta kısmına yaz. Çanta. A'yı getir. Çanta A diyemiyoruz ki ama.
Çanta da.
İki. A. A gelecekti hani.
Ama olmuyor ki çanta A.
Tamam işte ben de onu diyorum ya mesela. Hani yaşasından birini alıp getirsen oraya bir koysan hemen A geldi de hani.
Çanta çanta ya.
Heh, çanta ya. Bak işte oldu şimdi. Peki bak şöyle bunu hemen yapacağını düşünüyorum. Çanta getir bulunma hali ikini.
Çanta da.
Heh, bak. Çanta da. Evet devam et bakayım.
Çanta ta da olurdu. T de. Ta.
Aa, hayır. Çanta da. Çanta ta olmaz.
A pardon. Çanta ta. A pardon. Ay devrik cümle oluyor.
Çanta da. Evet. Mesela kalemim çantada. Ayrılma hali eki getir bakayım.
Çanta çantadan.
Hı, çantadan. Peki zil sözcüğüne geç. Getir bakayım bir ne var ne yok görelim.
Zil zilli. Li olabilir. Zili.
Zili bir, evet zili. Bu sarı oldu da bu görünmüyor. Bir dakika yine kırmızıyı seçeyim. Bir saniye. Sen devam et. Ben sana yetişeceğim.
İşte evet.
Hı.
Yönelme halekinde zil zile zile e
Zile evet.
zili. Bulunma haleki zil d.
Zilde tamam.
Ayrılma haleki. Zil zilden olabilir mi?
Olabilir tabii ki, zilden olacak tabii. Başka ihtimal mi var? Zilden olacak tabii ki. Evet. Haleklerini de getirmiş olduk. Güzel. Ne etkinlikler ne etkinlikler. Aman aman. Oo, atasözleri. Güzel. Peki. Anlam olarak eşleştirecekmişiz. Sakla samanı gelir zamanı. Evet. İsin yanına varan is, misin yanına varan mis kokar. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Kıratın yanına duran ya huyundan ya suyundan, akakça kara gün içindir. Biz dışta kalanı arayacağız. Yani burada bir şey gibi, birikim gibi düşünelim mesela sakla samanı gelir zamanıyı. Tutumluluk, birikim, biriktirme. O da öyle. Şey de öyle. Akakça kara gün içindir de öyle. Onu da söyleyelim. O zaman 1 ile 4 aynı gibi. Şey 1 ile 5. Pardon. Tamam.
Evet. İsin yanına varan is, misin yanına varan kis, mis kokar.
Evet.
Hocam atasözlerinin hiç iyi değilim ya.
Yani burada şey diyor mesela, kötü alışkanlıklara sahip kişilerin yanında olursan kötü alışkanlığın olur ya da işte zarar görürsün.
Kır atın yanına.
Ya da iyi insanlar olursa ha, iyi iyi arkadaşlık veya işte kötü arkadaşlık ya öyle bir şey. Şey de öyle. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan da öyle. Yani o da işte çevremizde bulunan insanların iyi olması gerektiğinden bahsediliyor.
Yani tamam.
Biraz huyla ilgili bir durum var. Huy, insan huyu, insan mizacıyla ilgili konular öyle.
Hmm.
Yani 2 ile 4 de öyle işte. Şu ama mesela komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bu biraz daha yardımlaşmayla ilgili.
Yardım. Evet.
Hı hı. Evet. Burada onu da söyleyelim. Yani yardım diyeyim, anlarız zaten. Yardımlaşma 3 açıkta kalacak yani. Böyle bir özellik var. Peki. Şu aşağıdaki etkinliği merak ediyorum. O neymiş? Ha, eksikleri tamamlayacakmışız. Oo, güzel. Evet. Şuna da bir bakalım. Mesela neyin kadri kıymeti yağmurda biliniyordu?
Abanın.
Hı. Abanın.
Ha, bunu hatırlıyorum.
Evet.
Kadri yağmurda bilinir.
Evet. Abanın yani kışın giyilen bir çoban giysisidir. O abanın kadri kıyamurda bilinir yani. Gerek olduğunda kıymeti artar anlamında. Demir
Demir, demir, demir.
hani böyle en uygun zamanda şekil alır.
Tavında.
Evet, tabii tavında dövülür. Yani şekil verilebilecek en uygun kıvamda. Şey gibi düşün. Mesela ağaç yaşken eğilir gibi. Hani bir şeyleri kazandırabilmek için ya da bu tür ne diyelim davranış kazandırmak için insanlara bunun belirli bir zaman dilimi vardır. Bu e, en uygun zamanda davranış kazandırılabilir anlamında kullanılıyor. Tavında diyeceğiz. Peki devam edelim.
Zahmetsiz, zahmetsiz rahmet olmaz.
Evet, zahmetsiz rahmet olmaz. Yani böyle emek vermeden, zahmet çekmeden hani bir şeyi elde edebilmek için belirli bir e, zorluk çekmek gerekiyor. Bunu çekersek, bu zorluğu çekersek bereket olur. Rahmet bereket demektir. Yani rahmet olmaz, yani bereket olmaz. Elde edilecek bir özellik elimize geçmez anlamında. Yani bir anda mı mesela bütün bilgileri öğreniyoruz? Bak işte derse giriyoruz ya da işte bir şeyler anlatıyoruz. Hani başarılı oluyoruz. Mesela 100 puan alabilmek için öyle ha deyince alınıyor mu? Alınmıyor. Ya da biz işte öğrenciler de yetiştiriyoruz bir şekilde, öğrencilerimizi yetiştiriyoruz, uğraşıyoruz. Onun karşılığında da öğrenciler bizim seviyor. Yani e, demek ki zahmet çekiyoruz ki bir hani bereket alıyoruz. Peki. Başka ne var? Ona da bakalım.
Ben hocam ikisini de buldum. Yani birinci olarak balık baştan kokar olacak büyük ihtimal.
Hı, hı. Evet, güzel.
İkincisi de dost dost kara günde belli olur.
Peki.
Yani kötü dışarıda kalıyor.
Evet. Dost kara günde belli olur. Yani kötü günde belli olur. Aslında burada şu da var. Şimdi dost kötü günde belli olur diyemeyiz.
Diyemeyiz çünkü atasözlerini değiştiremeyiz. Sözcüklerle oynayamayız. Adam, mesela atıyorum abanın kadri yağmurda bilinir yerine işte gocuğun kadri yağmurda bilinir diyemez. Olmaz. Zahmetsiz bereket olmaz diyemezsin. Rahmet sözcüğü bereketle eş anlamlı ama getirip kullanamazsın. Bunu söyleyelim. Yani bunlara dikkat edelim. Anlamına uygun olacak. Bir de olduğu gibi kalacak. Bu ikisine dikkat ettiğimiz zaman atasözlerinde, işte deyimlerde zorlanmayız. Bunlar özlü sözler. Bunlar anlamına uygun kullanılacak. E zaten söylüyoruz. Bak benim illaki bir şey göndermeme de gerek yok. Her gün bir atasözü, üç atasözü olsun. Üç de deyim öğrenelim. Bak müthiş faydası olur. Çok şahane olur. Birer tane şöyle sözcükleri bütün anlamıyla beraber öğrenirsek o mükemmel, tadından yenmez. Bunlar çünkü bizim kültürel mirasımız yani. Atalarımızdan gelen sözler bunlar bize. Deyimlerimiz, atasözlerimiz böyle. Yani bunlar yani mutlaka bilinmeli ya da biraz daha özen gösterilmeli. Onu da yine sözlerimize ekleyelim. Peki. Şimdi.